Merhaba, bugün sizin için Doktor Maxwell Maltz'ın Psiko_Sibernetik kitabını ve ilgili bazı makaleleri e, masaya yatırdık. Oldukça ilginç bir yaklaşım. Temelde diyor ki, zihniniz bir hedefe ulaşmak için programlanabilir. Otomatik bir mekanizması var.
Evet, evet, tıpkı bir güdümlü füze gibi. Hani hedefe kilitlenir ve gerekirse rotasını kendi düzeltir ya, zihnimiz de öyle çalışıyor aslında.
Peki bu mekanizmayı ne yönetiyor? İşte can alıcı nokta bu. Kendimiz hakkındaki o temel inanç. Yani zihinsel imge.
Aynen öyle. Ve işin ilginç yanı Maltz buna bir plastik cerrahken ulaşıyor. Kaynaklarda okuduğumuza göre hastaların yüzünü değiştiriyor ama e, bakıyor ki bazıları hala mutsuz.
Demek ki dış görünüş yetmiyor.
Yetmiyor, fark ediyor ki asıl değişim içeride başlamalı, o zihindeki resimde, yani kendilik algısında. İşte bu konuşmamızda bu otomatik başarı mekanizması nasıl işliyor, daha da önemlisi bunu kendi lehimize nasıl kullanırız, kaynaklardaki o çarpıcı detaylara bakacağız.
Evet, amacımız tam olarak bu. Psikosibernetiğin en vurucu taraflarını size aktarmak. Yani zihinsel imgenizi anlayıp, onu bilinçli olarak değiştirerek o potansiyeli nasıl açığa çıkarabileceğinizi konuşacağız. Hazırsanız bazı vay be anları yaşayabiliriz. O zaman Maltz'ın temel taşıyla başlayalım. Zihinsel imge. Kendilik algısı da deniyor. Okuduğumuz kaynaklardaki şu Maltz gözlemi çok çarpıcı geldi bana. Birinin dış görünüşü ameliyatla kusursuz hale gelse bile, eğer kafasındaki o ben imajı, hani ben beceriksizim ya da sevilmeye layık değilim gibi şeyler değişmiyorsa, o kişinin davranışları da hisleri de aynı kalıyor.
Evet.
Eski tas eski hamam yani.
Kesinlikle kontrol içeride. Maltz buna otomatik hedefe yönelik mekanizma diyor. Sibernetik biliminden esinleniyor. Hani termostat odayı sabit sıcaklıkta tutar ya ya da füze hedeften şaşmaz ya.
Evet, evet.
Bizim sinir sistemimizde zihnimizdeki o baskın imgeye göre hedefe doğru otomatik ilerliyor. Çoğu zaman farkında bile değiliz bunun. Maltz'ın bir de uyarısı var. Bu mekanizma kör. Yani hedef olumluysa başarıya, olumsuzsa başarısızlığa aynı kararlılıkla gidiyor.
Hmm, bu otomatik mekanizma fikri hem çok güçlü hem de biraz şey, ürkütücü gibi. Yani sahip olduğumuz imgeye göre kendi başarı ya da başarısızlık hikayemizi yazıyoruz aslında farkında olmadan.
Aynen öyle.
Kaynaklarda başarı tipi ve başarısızlık tipi kişiliklerden bahsediliyor. Bu durumla ilgili sanırım.
Tam olarak olumsuz bir algı, yani yapamam, hak etmiyorum gibi düşünceler mekanizmayı başarısızlığa programlıyor resmen.
Pozitif bir imgede başarıyı çekiyor o zaman.
Aynen öyle. İşte bu noktada pratik araçlar devreye giriyor. En güçlülerinden biri zihinsel canlandırma ya da Maltz'ın deyişiyle zihin tiyatrosu.
Ama bu sadece hayal kurmak değil, onu vurgulayalım.
Nasıl yani?
Maltz diyor ki, başarıyı sadece görmek yetmez. Onu tüm duyularınla hissetmek lazım. O anki coşkuyu, tatmini yaşamak gerekiyor.
Anladım.
Kaynaklardaki basketbolcu örneği çok iyi mesela. Sadece topun girdiğini görmüyor, o atışın mükemmelliğini hissediyor. Kas hafızasını zihinde oluşturuyor adeta.
Veya iş görüşmesi örneği, sadece başarılı olduğunu değil, o anki özgüveni, rahatlığı hissetmek.
Kesinlikle. İşte o zaman mekanizma o hedefe programlanmaya başlıyor.
Demek ki olay sadece ne düşündüğümüz değil, ne hissettiğimizle de çok alakalı. Bu mekanizmayı anlayınca aslında kendi sınırlarımızı fark edip değiştirme gücü de elimize geçiyor.
Tabii.
İstediğimiz o yeni ben imajını zihnimizde yaratıp onu güçlü duygularla besleyerek otomatik pilotu yeniden ayarlayabiliriz.
Bir de kaynaklar şunu vurguluyor. Bu süreçte mevcut halimizi yargılamamak çok önemli. Önce bir kabul etmek gerekiyor, şefkatle.
Değişim kabullenmeyle başlıyor yani.
Aynen. Ve altını çizelim, bu sadece hoş bir teori değil. İncelediğimiz kaynaklarda çok somut örnekler var. Bu prensipleri uygulayıp hayatını değiştiren insanlar, işte utangaçlıktan kurtulanlar, satış hedeflerini katlayanlar, sahne korkusunu yenenler.
Gerçek dönüşüm hikayeleri yani.
Evet evet ve bu sizin için de geçerli olabilir pekala. Hedefiniz ne olursa olsun bu içsel ayarlamayla ona ulaşmak daha mümkün hale gelebilir.
Özetlersek, Doktor Maltz'ın psikosibernetiği bize şunu söylüyor. İçimizdeki o kendilik imajı, farkında olsak da olmasak da hayatımızın dümenindeki otomatik pilot gibi. Ya bizi hedeflerimize götürüyor ya da onlardan uzaklaştırıyor.
Ve işin güzel tarafı bu pilotun kontrolü büyük ölçüde bizde. Yani bu öğrenilebilir bir beceri. Doğuştan gelmiyor.
Çok doğru.
O zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi? Şöyle bir düşünün. Şu an kendinizle ilgili kaşıdığınız, belki hiç sorgulamadığınız hangi küçük inanç veya düşünceyi bugün şöyle bir farklı gözle ele alabilirsiniz? Belki de kendi otomatik başarı mekanizmanızı lehinize çevirmenin ilk adımı işte bu küçük farkındalık anıdır.